Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yaz için bir alışveriş yapacağım. Ee, ve biliyorsunuz da bugün babalar günü. Ee, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Aa, biri evleniyor. Neyse. Ee, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama bugün babalar günü ve babama da hediye almaya çalışacağım. Ki siz az çok babamı biliyorsunuz ya, böyle öh dedirten bir ee, baba. Çünkü arkadaşlar hediyelerin hiçbirini beğenmiyor. Ne alsam beğenmiyor. Yok bu şöyle, yok bu böyle falan. O yüzden güzel bir şey almaya çalışacağım. Neyse şaka bir yana arkadaşlar, kendime de böyle yaz için küçük küçük kıyafetler falan alacağım. Bu gideceğim yer küçük bir A V M. Çok bir seçim hakkınız yok. Ama tatlış, böyle sakin bir A V M. Bence çok güzel bir gün geçireceksiniz benimle birlikte. Benimle bir güne hazır mısınız? Bence hazırsınız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar geldik. Çekemedim çok. Çünkü çok kalabalıktı. Ama ben şunları çok beğendim. Bu yaz ben böyle elbise, etek giymek istiyorum. Birazcık daha böyle fresh olmak istiyorum. Böyle kot pantolon falan ya da şortla çok uğraşmak istemiyorum. Hatta şöyle göstereyim mi? Böyle hafif bir yırtmaçı var şurada. Bir de annem bunu beğenmedi. <laughs> Çünkü bakarken şöyle yapıyor.
Ben şu
Böyle yapıyor ki bence çok güzel.
şu tulumu beğendim.
Bu tulum. Siz de yorumlara yazın ya. Acaba hangisi daha güzel? Aslında hepsini deneyeyim bence. Daha sonra bunları, ben bunları kabinde göstereyim.
Tamam.
Çok güzel şeyler var ama şöyle yazlık elbiseler falan. Evet, bunları aldım. Sessiz konuşuyorum bu arada. Kabindeyim. Benim o üfür üfür gezme olayı yalan oldu. Aha bakın burada duruyor. Ne güzel üfür üfür fresh bir şekilde dolaşacaktım. Ama olmadı. Burası çok kalabalık. O yüzden bunları dışarıda inceleyeceğiz. Daha sonra şimdi gidip başka mağazalara bakacağız. Bir de ben çok acıktım. Keşke yemek yesek. Çok şükür babama hediye aldım. Şimdi kendime bir şeyler aldım. Skylight'ım bitmişti. Bir de şu N Y X'ten bir tane yüz spreyi aldım. Ama çok pahalanmış her şey var ya. Aşırı pahalanmış yani. Bu mesela beş yüz lira falandı. Ama ihtiyaç. Canım babacığım, bu videoyu izliyorsun ama ihtiyaç bunlar. Ne yapacaksın? Saç spreyi falan almak istiyorum. Şöyle Pantene'in ama. Bilmiyorum alsam mı? Evet çıktım. Baba ben şimdi şöyle ki ben orada dit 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 sesi geldi ve böyle altı yedi harfli bir şeyler gördüm.
Ben karışmıyorum.
Rakamlı bir şeyler gördüm ama bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle Watsons kocaman bir alışveriş yaptım ki bunların hepsini evde de göstereceğim. Mutlu musun?
Hayır, hiç değilim.
<laughs> Fark ettim. En son şöyle bakıyordu da bir şey olmaz bence ya. Çok güzel. Anne bu arada ben çok acıktım, yemeğe gidelim.
Tamam, hadi bir şeyler yiyelim.
Çok ciddiyim, çok acıktım yani. Dayanamıyorum artık. Ama çok güzel. O kadar uzun zamandır istediğim şeyleri aldım. Çok mutluyum yani şu an.
Çok uzun bir rakam vardı orada, biliyor musun?
Benden mutlusu olamaz. Çok uzun bir rakam <laughs> vardı gördüm. Hatta annem ilk başta el ayağı titredi, şifreyi yanlış girdim. Şaka bir yana gidelim yemek yiyelim. Sonra ben bunları göstereyim.
Anne yeter.
Şuna bak. Melike bu nasıl? Hep sana olmaz ki. Bak bu da Eren'e.
Kendi üzerinde göstermen çok daha güzeldi. Bir daha göster bakayım. <laughs> Çok, sana yakıştı bu arada.
Bir hadi çıkalım, çok kalabalık zaten.
Vallahi bıktım, çok acıktım, çok.
Ay Melike.
Bir de burası çok kalabalık.
Senin de böyle elbisen vardı ki.
Ya keşke kız kardeşim olsa da bir tane alsaydım, değil mi?
Kız bu bizim kediye de olur.
Ay alsak mı bir tane? Böyle tatlış tatlış gezsin.
En küçüğünden alalım bir tane. Hadi Meki yürü yürü.
Alır. Evet arkadaşlar, sonunda alışverişimizi bitirdik. Şu arkaya bakar mısınız? Bir sürü poşet dolu. Bunların hepsini evde sizlere göstereceğim. Aslında bugün arkadaşlar şey düşündüm ben. Hani gideceğim A V M küçük bir A V M, sakin ama çok kalabalık çıktı gerçekten. Yani şöyle şöyle sıkış sıkış gecikiyorsunuz ve hele o şeyler var ya arkadaşlar. E, sıralar. Neydi ya? Ha, unutuyorum.
Kasa sırası.
O kadar beynim durdu ki kasa sıraları hele. Üçüncü Dünya Savaşı gibi öyle anlatayım, öyle diyeyim size yani. Şimdi eve gideceğiz. Babama aldığım hediyeyi göstereceğim. Bakalım beğenecek mi? Evde de aldığım her şeyi sizlere tekrardan göstereceğim. O zaman da kazasız belasız eve gidelim.
Haydi bismillah.
Evet efendim. Sonunda eve geldim. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok yoruldum bugün. Ama oy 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 patatesimi göstereyim size. Bak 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 ne kadar mutlu. Yaş mamayı yedi, yatıyordu. Bakışa bak. Sinirli sinirli bakıyor. Oo, çok seviyorum vallahi. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kombin değişikliği yaptım. Gördüğünüz gibi döneyim. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Ee, bunu dört yüz liraya falan almıştım. O yüzden sizlere şöyle bir göstereyim dedim. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Annem bunu çok beğenmedi ama ben çok beğendim. Siz de yorumlara yazın. O zaman hemen aldıklarına başlayayım. Daha sonra da babama aldığım hediyeyi aşağı gidip ona vereceğim ve tepkisini hep birlikte göreceğiz. Bakalım beğenecek mi? İlk olarak kozmetikten başlıyorum tabii ki. Şöyle arkadaşlar bir tane bebek şampuanı aldık. Bu arada bebek şampuanı gerçekten yüze çok iyi geliyor, biliyor musunuz? Ben çok beğeniyorum. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir saç spreyi aldım. Bu çok çabuk saç uzatıyormuş. O yüzden denemek istedim. TikTok'ta falan görüyorum, herkes çok beğeniyor. Ben de bir alayım dedim. Ufacık açmış olabilirim. <laughs> Şöyle bir tane arkadaşlar fırça aldım. Ee, şöyle hemen çıkartayım. Bakın bu şekilde. Çok tatlış bir fırça aldım. Bunu da niye aldım göreceksiniz zaten. Başka neler almışım neler. Heh, evet arkadaşlar şu pudradan aldım. Bu pudrayı güzel bir şekilde yayabilmek için zaten bu fırçayı aldım. Hatta bakın bu böyle. Ay açamıyorum.
Heh, şuradan. Bakın şurada bir ayna var. Şurada da şu şekilde bir tane böyle silebilmeniz için sünger var. Ama ben bu süngeri kullanmıyorum. Sevmiyorum. Hemen şunu şöyle indireyim. Bu şekilde bunu yüzüme süreceğim. Onları da şöyle koyayım arkadaşlar. Daha sonra Fenzo ne aldım? N Y X'in bir tane yüz sabitleme spreyini aldım mat. Ve bu simli çıktı arkadaşlar. Haberim yoktu. Çok böyle e, dikkatli baktığınızda görüyorsunuz simleri. Başka neler almışım neler. Heh, evet arkadaşlar şöyle Maybelline'in bir tane de fondötenini aldı annem. Belki ben de kullanırım bunu. Çok fondöten kullanan bir insan aslında hiç fondöten kullanan bir insan değilim ama belki ben de kullanırım yani canım isterse. Daha sonra arkadaşlar bakayım başka neler var. Heh, şöyle üç tane şu şekilde maske aldım. Biri güllü yüz maskesi, diğeri de yüz maskesi, bir tane de göz maskesi aldım. Şu ikisini kullanmıştım önceden ama bunu hiç kullanmadım. Bunu çok merak ediyorum. Evet efendim. Bu arada bu efendim lafı da benim ağzıma çok takıldı. Niye bilmiyorum. Annemlere de söylüyorum. Tabii efendim yapıyorum böyle. Daha sonra da Skylight'ım bitmişti. Ondan bir tane aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar kıyafete geçebiliriz. Şu şekilde açayım. Şöyle arkadaşlar bir tane kot şort aldım. Biliyorsunuz ki zaten yaza girdik. Ve biz de çok yakında karavan tatillerine vesaire başlayacağız. O yüzden şu şekilde bir şort aldım. Bakın böyle yanda cepleri falan var. Bunun fiyatı üç yüz elli liraymış. Şöyle kedimin üzerine atayım. Başka. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir şort aldım. İşte mayonun üzerine denizden sonra çıktıktan sonra giymek için vesaire. Bu da yüz elli lira. Daha sonra arkadaşlar şöyle. Ha, bir de şu şekilde bir askılı aldım. Ben normalde çok askılı giymeyi seven bir insan değilim. Ama bir kere giydim, alıştım dedim hani ben niye almıyorum. Şöyle bir tane askılı aldım. Bu da yüz dokuz liraymış. Böyle. Çok yoruldum. <laughs> Ama son gaz devam. Evet arkadaşlar babamın hediyesi de burada. Şöyle. Ay, acı, bence beğenecek ya. Ben ne bileyim beğenir diye düşünüyorum. Daha sonra anneme aldım. Pardon, babama hediye aldım dedim. Anneme niye hediye almıyorum? Anneme de bir tane ayakkabı aldım. Şöyle göstereyim. Çok da açmayacağım ama bir tane ayakkabı aldık. Vallahi bu ne kadar bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Burada yazıyor.
Ay şimdi onu bulmam lazım. Bu da bin liraymış arkadaşlar. Böyle evet, şimdi aldıklarımı gördünüz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın en çok aldığım makyaj ürününü hangisini daha çok beğendiniz? Ya da siz de kullanıyor musunuz? Şimdi arkadaşlar babama aldığım hediyeyi göndereceğim. Ay konuşamıyorum bugün ya. B- babama aldığım hediyeyi göstereceğim ve tepkisine bakacağız. Patates. <laughs> Onda da videolar çekeceğim zaten. O zaman hemen aşağı inelim. Çok heyecanlıyım.
Uçan kuşlar esen yerler kıskanır.
Ne haber? Hediye aldım sana.
Aa!
Al. <laughs>
Bundan daha güzel hediye olabilir mi?
Hediye.
Onu onu ay.
Baba şimdi bir saniye ciddi olman lazım.
Hı. Hı.
Şimdi sana çok önemli ve çok ciddiyet gerektiren bir hediye aldım.
Dur ben tahmin edeyim. Bugün babalar günü bana hediye aldın.
Evet.
<laughs> Parasını benden mi aldın?
Evet.
Hediye istemiyorum.
Çak çak çak.
Çok net söylüyorum, hediye istemiyorum.
Aldım bile.
Hadi git.
<laughs>
Hadi uç özgürlüklere doğru. Arkadaşlar yeni kedimizi biliyorsunuz.
Patates.
Gerçekten çok güzel.
Bu arada ilk defa bizim evimizde bir dişi kedi var.
Anam anam.
Bak seni...
Ha poşetin sesini al. Dur dur.
<laughs> Yok bizden kaçıyor.
Yo.
<laughs> Ay ciddiliğimizden kaçıyor.
Ama her zaman söylüyorum. Öptüğüm zaman böyle etkili öpüyorum.
Üzücü ya. Şimdi bir sakince mutluca aç.
Alayım elimi.
Hadi bakayım.
Azıcık babanın yanına geçsene anneciğim. Sarıl böyle.
Bir hediye
Ay.
Babiş de babiş.
nasıl patlatılır? Böyle.
Aslında utandığından yapıyor biliyor musun?
Evet.
Yok vallahi utanıyorum. Niye utanayım?
<laughs>
Çocuk muyum ben ya?
Yanakların kızardı.
Baba kızardın. <laughs>
İnanmıyorum. <laughs>
Fiyatı yazmıyordur. Ayıp söyledim ama.
Yalnız benim çoraplarım çok iyi değil mi?
Şaka. Evet arkadaşlar, Melike bana hediye almış. Teşekkür ederim.
Baba.
Babalar günün kutlu olsun.
Babalar günü kutlu olsun baba.
Kızım babanın eli öpülmez. Ne kadar bir ayıp bir şey ya.
Öpülür ama bir insan teşekkür eder değil mi? Bak bir teşekkür eder.
E bir önce hediyeye bakayım önce.
Bak hadi. Bak hadi.
Ağzı sarımsak kokuyor.
Evet çünkü sarımsaklı bir şey yedim.
Evet. Çok Puma mı?
Tamam.
Nike mı?
<laughs> Ya vallahi like bulamadım.
Sana kırmızı çok.
Aa deposu var kızım.
Şaka yapıyorsun.
Aa evet.
Hı.
Hayır canım, lekedir o
Bir şey olmaz ya.
Yok şaka bir yana.
aman.
Yeme, yapma zaten.
Ben bu arada arkadaşlar sataşıyorum. Bilerek şaka yapıyorum. Hediyenin iyisi kötüsü olmaz. Çok güzel gerçekten de. Teşekkür ederim aşkım. <laughs> Şimdi ben bunu giyip geliyorum, kapatın.
Yani Serkan boyuna takıldın, rengine takıldın, amblemine takıldın, önünde leke var dedin. Olmadı Melike sen giyersin ya.
Zaten benim bütün Nike'larımı, bütün Puma'larım ne varsa hepsini bu giyiyor.
Ben giyeceğim.
Ben dedim sana çorap alalım bitirelim bu işi.
Sana kalsa hiçbir şey almaz zaten. Melike düşünmese benim bana bir şey alacağın yok.
Arkadaşlar ben çok yorgunum, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben gidiyorum yukarı.
Gel vedamızı edelim. Teşekkür ederim.
Yatacağım.
Babalar günü için bana aldığın hediye çok hoşuma gitti.
Tak bakayım.
Oğlum dur bana ne?
Yaşlandın Serkan.
Baba kırışıklıklarım çıktı be.
Gül bakayım.
Kızım bugün babalar günü.
<laughs> Söylenir söylenir.
Böyle bir şey söylenebilir mi yani? Sen de makyajsız gözünün altını göster bir. Heh.
Bütün videolarımda makyajsızım.
Hadi.
üç dört milyon kişi beni makyajsız görüyor. Sen bir kere konuşma.
Sağımdan ve solumdan kaçın.
Hey tamam.
Hadi.
Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Teşekkür ederiz. Ne yaptılar bilmiyorum. Ben de videoda izleyeceğim arkadaşlar. <laughs> İnşallah bu videodan sonra beni sağ ve salim görebilirsiniz.
Büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Ama size çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere.
Eren koş sarıl babana.
Gel. Eren babalar günü gel.
Gerçi sabah sarılmıştı.
Sen de gel.
<laughs>
Hadi hemen de gidelim.
Hoşçakalın. Görüşürüz.